Merhabalar. Bugün size apartman kapılarında kullanılması en mantıklı ürün olan motorlu otomatı tanıtacağım. Kale markalı motorlu otomatı tanıtacağım. Piyasada başka markalar da var. Fakat önce bu ürünün içinden neler çıkıyor, nasıl çalışıyor bir onu anlatayım. <laughs> Bu videoya hepsi sığmayacağı için bir sonraki videoda programlamasının nasıl olduğunu anlatacağım. Şimdi motorlu otomat önce ne işe yarar onu anlatayım. Ondan sonra paket içeriğini tekrar anlatırım ben size. Motorlu otomat ne demektir? Normalde klasik elektrikli otomatlarda şu tarafta bir dil olur. Ve dil kapanırken gerçekten çok zor kapanır çünkü içinde bir yay vardır. Ve hidrolik kapı yayları bu kapı kapatıcılarda onu kapatabilmek için çok sert çarpar. Bu sebeple de genelde alt katta oturan kişiler çok şikayet eder. Çok gürültülü kapanıyor, sürekli ses geliyor gibi. Ve aynı zamanda bu hidrolik kapı yayının da performansını düşürür ve kısa sürede bozulmasına neden olur. Fakat bu yeni üründe bu dil olmadığı için son derece sessiz bir çalışmaya sahiptir ve çok kolay kapanır kapınız. Şöyle düşünün, bu karşılığında oluyor kapının, kasanın ve bu da kapıda oluyor. Şu şekilde kapattığımız an gördüğünüz gibi sürgü çıktı ve kilitlendi. Şu gördüğünüz sürgü ve bu sayede gerçekten çok sessiz bir şekilde kilitlenme sağlıyor. Kilitlendikten sonra açması nasıl? Bu da çok basit. 3 tane farklı yolu var. Ya düğmeye basarak açabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Ondan sonra veya bu şekilde çevirerek de açabilirsiniz. Manyetik vardır. Veyahut da şu şekilde kart okuma kısmı vardır. Kart okuma kısmıyla da açabilirsiniz. Yani 3 farklı açılış yoluyla gerçekten büyük bir kullanım kolaylığı sağlıyor. Yani ürünün çalışma mantığını anladınız. <laughs> Gerçekten çok sessiz bir çalışma ve çok rahat bir çalışma sunuyor. Aynı zamanda çok güvenli çünkü normalde sadece bir dil tutarken diğerlerinde bunda sürgü tuttuğu için kapıyı açmaları da son derece zorlaşıyor. Önemli bir özellik daha var. Bu motorlu otomatların şöyle güzel bir özelliği var. Normalde diğerlerinde yukarıdan biliyorsunuz bir sürü kişi oturuyor apartmanda ve zile basıldığında biri açıyor kapıyı ve kapı eğer açılmazsa kilitsiz olarak, açık olarak kalıyor ve herkes girip çıkabiliyor. Bu da büyük bir güvenlik açığına sebep oluyor. Halbuki bu üründe diyelim kapının açık kalma gibi bir ihtimali yok. Çünkü kapı kapandığında karşılıkla bunu görüyor ve direkt kapı hep kilitli kalıyor. Bu sayede de kapınızın açık kalıp kalmadığı ile ilgili kafanızda soru işaretleri olmuyor. O yüzden güvenlik açısından bir avantajı daha var ürünün. Ürün süper, onu anladık. <laughs> Şimdi paket içeriğinde neler geliyor onu da anlatayım. Şimdi şöyle dışarıda bu <laughs> sistemin bir güzelliği de kapınızda bir kart okuyucu veya şifre paneli olmasa bile bunun içinden çıkan kart okuyucu sayesinde dışarıdan da kartla girebiliyorsunuz kapınızdan. Yani şöyle göstereyim.
Şöyle gösterelim. Şu anda kilitli. Dışarıda bu kalan kısmı gösterdiğiniz anda kapıyı açıyorsunuz. Yani dışarıdan kart okuyucu sistemi apartman kapınızı da bu ürünü alarak geçirmiş oluyorsunuz. Fakat aynı zamanda içinden barel de çıkıyor ürünün. Yani bir sıkıntı oldu, bir şey oldu. Yine bu kapı anahtarla yine açabiliyorsunuz kapınızı. Bir de işin güzelliği, elektrik kesilse bile <laughs> şu anda gördüğünüz gibi bu ürün bağlı değil fişe. Çünkü akülü trafo. Yani elektrik kesildiği zaman bile yaklaşık 2 saat, 3 saat, şimdi tam bazen 4 saate kadar da çıkabiliyor. Boyunca kapınızı yine kartla açabiliyorsunuz. Hiçbir sorun olmadan. Bu da çok önemli bir özellik. Çünkü normalde bu akülü trafolar çok daha pahalı oluyor zaten kendi başına bile. Fakat bu ürünün sistemin içinden çıkıyor. Bu arada bir şey daha söyleyeyim. Sistemin içinden bu şifre paneli çıkmaz. Ben bu montaj nasıl yapılacak göstermek için koymuştum. Yani fakat şu uzaktan kumanda programlamak için çıkar. Ürünü bu kumanda sayesinde programlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda bir adet çip çıkar ve bir de <laughs> uzaktan kumanda çıkar ki bu uzaktan kumanda da çok iyidir. Hani normalde hiçbir üründe çıkmıyor. Bir adet de uzaktan kumanda içinden çıkmaktadır setin. Yani trafosu, otomatı, kart okuyucusu, programlama kumandası, açmak için çipi, bareli ve uzaktan kumandası setin içinden çıkıyor. Hırdavat fırsatına özel olarak yapılan sette ayrıca buna diğer 25 adet çip hediyeli bir seti de var zaten. Evet, dediğim gibi programlamayı bir sonraki videoya bıraktım uzamasın işi iyice diye. Ama o genel hatlarıyla anlamışsınızdır ürünü. Bence apartmanlardaki elektrikli eski tip kilitleri hemen atın. <laughs> Hiç bırakmayın bile. Çünkü gerçekten bu ürün çok iyi. Hem kartlı sisteme, bu arada hali hazırdaki kartlı sistemlerinize de uygulayabiliyorsunuz. Yani diyelim şifre veya kartlı bir geçiş sisteminiz varsa bu ürünü ona da tanıtabiliyorsunuz. Onda da bir sıkıntı yok yani. Yine onu da kullanmaya devam ediyorsunuz. Bunu da ayrıca kullanabiliyorsunuz. Yani çok yönlü bir kullanım imkanı sunuyor. Ürünü alırken dikkat edin. Orijinal olmasına dikkat edin. Sadece yetkili bayilerden alın. Hırdavatfırsat.com online satış sitesinde ürün toptan fiyatlarıyla satılıyor ve gerçek garantisiyle ve orijinal ürünü rahatlıkla satın alabilirsiniz ve hemen taktırabilirsiniz. Diğer videolarım için kanalıma abone olmayı unutmayın. Programlama videosu da yakında geliyor.